Evet, herkese merhabalar. Artık YouTube'a ben de geldim. Aslında biraz geç kaldık ama olsun, arayı kapatacağız. Bu kanalda size cildinizle alakalı yapmanız gereken özel bakımlar, akne tedavileri, leke tedavileri gibi tüm cilt sorunlarıyla alakalı muhteşem özel detaylar vereceğim. Aslında YouTube'a girme sebebim buradaki konuları, burada yaptığımız işlemleri size daha detaylı anlatabilmek. Siz de biliyorsunuz ki biz muhteşem protokoller, inanılmaz sonuçlar, mucizevi işlemler yapıyoruz. Bunlardan önce aslında söylememiz gereken şey kimdir Tülay Tezel? Uzun zamandır bu sektörde çalışan ve tüm eğitimlerini güzellik bilimiyle alan biridir Tülay Tezel. Üniversitede güzellik biliminden mezun olup daha aktif, daha profesyonel meslek hayatına devam eden biriyim. Biliyorsunuz ki siz de benim özel geliştirmiş olduğum protokoller mucizevi sonuçlar vermektedir. Size bunları daha detaylı aktarabilmek için YouTube kanalına başladık. Siz de cildinize nasıl davranmanız gerektiğini öğrenmek istiyorsanız, neler kullanmanız gerektiğini öğrenmek istiyorsanız, nasıl daha ışıl ışıl, pırıl pırıl bir cilde sahip olmak istiyorsanız kanalıma abone olup beni takip ederseniz çok güzel sürprizlerle sizi burada ağırlamış olurum.